Merhaba arkadaşlar, şu anda Tokat'ın Almus ilçesindeyiz ve Sinan'ın yazlık olarak kullandığı evi bulduk. Harabe evi. Şu anda o ev hakkında incelemelerde bulunacağız. Ekipleri de direkt buraya çağırdık. Çünkü bir köylü buranın Sinan'a ait olduğunu söyledi bu evin. Ve bu evde şu anda Arife Gökçe'yi arıyoruz. Bakalım, inşallah üzücü bir haberle karşılaşmayız ve sağ salim buluruz. Burada yerde şu anda ne var bilmiyorum. Aşırı çamur var. Sinan'ın da ayakları ve elbiseleri çamurluydu biliyorsunuz. Hatta sobada mı yaktığı bir yerde ateşe vermişti eşyalarını, kıyafetlerini. Burası da sanki o çamuru andırıyor. Şöyle Sinan'ın yazlık evine giriyoruz. Bu bir traktör parçası gibi olabilir. Bilmiyorum. Şurada bir poşet var. Çuval var. Şu çuvalın arkasına bakmak istiyorum. Hemen gidelim bakalım. Yok arkadaşlar, kocaman kadın buraya sığmaz. Bunun içinde de saman var. Şimdi şöyle biraz girelim. Arkadaşlar burası biraz ürkütücü sanki. Bunları neden yapmışlar bilmiyorum. Sanki önceden burası kümesmiş. Şöyle arkadaşlar bir gidelim, kapıyı açalım. Burada hortumlar var. Uzun odunlar var. Arkadaşlar herhangi bir şey olacağını sanmıyorum. Burada çatı arasında ne olduğunu bilmiyorum. Ama sanki burada bir şey yok. Tabii ekipler burada çalışmalarını yapacaklar. Daha her yer aranmış değil. Ve buna göre inşallah bir sonuca varacaklar. Böyle arkadaşlar, Sinan'ın en son görüldüğü o patika yoldan geldik ve Sinan'ın harabe yazlık evini bulduk. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yeni gelişmeler için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.